Herkese selam dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bugün açıyı biraz değiştirdim. Uzun zaman oldu video içerikte atamıyorum. Gerçekten yoğun bir dönemden geçiyoruz. En son Clean Mirage nasıl yapılır yeni nesil makinalarda? Bununla ilgili bir video içerik paylaşmıştım. Şimdi şöyle dışı biraz narin olduğu için altına bez koydum masamda çizilmesin diye. Çünkü bir tamir pedim yok. Aslında var ama yok. Neyse, çok fazla uzatmadan şöyle başlayalım. Arkadaşlar şu anki cihazımız Lenovo ideapad 330 S 15AR serisi arkadaşlar. Şu şekilde görebilirsiniz. Doğru tutuyorum umarım. Bakın şu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu cihazın temel sorunu şu. Cihazı muhtemeldir kendileri söylememesine rağmen bir yere götürüyorlar. Cihaza bir termal bakım yapılıyor. Termal bakım sonrası cihazda herhangi bir tepkime vesaire bir şey olmuyor. Olmadığı için yani cihaz çalışıyor ama ekrana görüntü atmıyor. Bakın arkadaşlar, şimdi termal bakımı ya da diğer bakımlarınızı yaptırırken işte biraz özenli olan yerlerde, biraz da bu işi anlayan yerlerde yaptırın dememdeki sebep şu. Şimdi bu cihaza termal bakım yapılıyor. Ben şöyle, şimdi cihazın onarımı tamamlandı. Söktüm zaten de sadece süreci anlatmak adına ya da ne olduğunu siz de görün diye arkadaşlar. Bakın şu şekilde ben vidalarını söküyorum arkadaşlar soğutucu bloğun. Cihaz bize gelirken hiçbir şekilde görüntü vermiyordu. Vermemesinin bir sebebi var arkadaşlar ve arızalanmasının sebebi de nedir onu da söyleyeceğim zaten size. Ya cihaza bir termal bakım yapmışlar, bir macun sürmüşler. Kim yaptı, kendileri mi yaptı bilmiyorum. En gıcık olduğum şey şöyle de elime bulaşması. Görüyorsunuz bakın arkadaşlar, şu kısımlar VRAM'lerin geldiği kısımlar. Yani şuralar. Bunların üzerine bile termal macun sürmüşler. Şimdi arkadaşlar bunu ben yapıştırdım buraya. Bu cihazın temel sorunu şu. Burada siz cihazınıza termal bakım yaparken şöyle kenarlarında, özellikle ekran kartlarının kenarlarında arkadaşlar ince şerit bantlar görürsünüz siyah şekilde. Bunlar yanmaz banttır. Bunların hepsinin de bir koyulma amacı vardır. Yani şuradaki bandı söküp kaldırdığınızda bilin ki amacı dışında bir şey yapıyorsunuz. Şöyle bakın, şu anakartın üzerinde altında minik minik kondansatörler olur. Bu entegrenin üzerinde. Siz termal blok zaten bakır soğutucu, yani süper iletkenliğe sahip malzeme. Kristal de küçük olduğu için üstten bastırdığınız zaman arkadaşlar bunlar birbirine temas eder kondansatörler. En iyi ihtimalle makineniz görüntü atmaz. Buradaki en iyi ihtimalle şuradaki lehim yerlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki iki tane MOSFET'in değişimi yapıldı. Şuradaki bobinleri kaldırdık. Biraz da zaman aldı. İşin doğrusu arıza VRAM'den mi değil mi diye. Bunlar yapıldı. Şimdi cihazı tekrar termal bakım yapacağız ve cihazı çalıştıracağız. Cihaz şu an çalışıyor. Ekrana zaten bir görüntü atıyor. Bununla ilgili bir problem, sıkıntı yok. Ama bu tür şeylerde lütfen dikkat edin. Yani VRAM'lerin üzerine arkadaşlar, şuradaki VRAM pedlerinin, ekran kartının RAM'lerinin üzerine diye söyleyeyim daha net olsun.
Termal macun sürülmez abi. Tamam, yok böyle bir şey yok. Buna termal pet uygularsınız. Onun da belli kalınlığı vardır, onu uygularsınız. Yok mu elinizde abi? Alternatifi var. Nedir? Putty köpük uygularsınız. Şimdi siz putty köpük kimse uygulamıyor. Uygulamaz abi. Pahalı bir ürün çünkü. Yani adam şimdi kalkıp da hani böyle 20 gramını 500-600 liraya alıp da şuraya uygulamaz yani. Ama bu işin doğası yani olması gereken şey ya termal pet ya da putty köpük. Şimdi bakın arkadaşlar, ben termal pedi de göstereyim size. Bu arada putty köpük ne onu da anlatmış olayım bu arada. Termal pet dediğimiz olay şu arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tanesini alayım ben. Masanın üstü de çok karışık, ondan yakın çekim alıyorum size. Bakın arkadaşlar. Bu termal pet, görüyor musunuz? Şimdi bu termal pedi ben buraya kafama göre alıp oturtamam. Bunun üzerindeki termal pedin kalınlığını bilmem lazım. Ben bunun kalınlığını bilmezsem, bunu bunun üstüne koyarsam arkadaşlar, soğutucu bloğu da şu şekilde yapıştırdığımda bu bir defans yaratacağı için soğutucu gövde ile üzerindeki kristal tam olarak oturmayacaktır. Yani aslında yaptığım bakımın bir anlamı olmayacak. Şimdi birinci çözümümüz bu. Bu termal petler abi. Bunları kullanabilir misiniz? Kullanırsınız. Bak bu makinedeki en iyi ihtimal de BIOS şuradaki MOSFET'lerini bozmuştu. Onların değişimini yaptık. Makine çalıştı. Sıkıntı yok ama baya bir vakit aldı. Neyse gelelim. Aha buraya bırakıyorum bu termal pet. Bir de arkadaşlar bizim kullandığımız putty köpük var. Onu da göstereyim size. Şöyle ben bir mağazadan almıştım. Teşekkür kartı bırakmışlar. Ama reklam olmasın diye teşekkür kartlarını çıkartıyorum abi. Böyle zaten internette putty köpük diye arattığınızda arkadaşlar çok fazla karşınıza seçenek çıkmıyor. Ben daha önce 2-3 sefer kullandım bu ürünü. Güzel de bir ürün. Kaliteli arkadaşlar. Şöyle Pulsar Dragon diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Marka ismi de vermiyorum abi çünkü herhangi bir işbirliğim yok. Aha da bu. Bak bunun kalınlığını bilmiyorsan bunu kullanmak zorundasın güzel abi. Vallahi bak herhangi bir şey yok. Yani bunun başka bir çözümü de yok. Bunun kalınlığını bilmiyorsan, üzerinde yoksa aha bunu kullanacaksın. Başka bir şey yok. İkincisi, ekran kartının üzerindeki şu şeyleri kaldırmayacaksınız. Putty köpük nasıl abi? Bak bu da böyle bir şey. Yani kıvamı konusunda size nasıl bir bilgi vereyim bilmiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle. Aha böyle. Aha da böyle. Yani hamurumsu ama böyle çok homojenize olmayan, biraz daha böyle koyu hamur tarzında bir şey. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya söyleyeceklerim aslında bu. Birazdan köpüğü uygularken şimdi şu yüzeyleri bir temizleyeceğim. Bu putty köpüğü kullanacağım VRAM'lerin üzerinde. Diğer tarafa Arctic MX4 uygulayacağım arkadaşlar. Bunu da sizinle paylaşacağım zaten. Şimdi hızlıca şuraları bir halledelim. Çok fazla videoda uzamasın. Bu da böyle tanıtıcı, bilgilendirici bir içerik olsun abi. Tamam, böyle internetten görüyorum abi. Herkes termal bakım yapıyor zaten. Abi bilmiyorsanız yapmayın bak, onu söyleyeyim yani.
Şöyle kabasını bir alalım. Şimdi bu yanmaz bantlar burada duracak abi. Şunlar. Çünkü arkadaşlar board'u üzerine tekrar oturttuğunuzda yüzeye temas ediyor. Bu da sıkıntıya neden oluyor. O yüzden onlar orada duracak. Herhangi bir şey yapmayacağız. Onlar orada kalacak abi. Şöyle biraz alkol yardımıyla da üstlerinden geçeceğim tekrar. Malatya'da havalar soğudu. Sizde de soğudu mu arkadaşlar ya? Gerçekten çok soğumaya başladı burası. Bu arada Ryzen işlemci. Şöyle diş fırçasının ucuna biraz köpük alacağım abi. Hı, çok iyi. Bak mis gibi oldu işte. Şu bulutlarını da sileceğim. Valla kullandıkları macun da dandik bir macunmuş ya. Baksana abi, böyle tebelleş oluyor, bırakmıyor da yüzeyi. Bak burada tertemiz oldu. Şimdi şöyle yapacağız. Şu VRAM'lerin üzerinde alacağız biraz da arkadaşlar. İyice eski macunundan vesaire arındıracağız buraları. Çünkü baya bir kötü olmuş. Önce putty köpüğümüzü sürelim arkadaşlar. Bak işte. Bu böyle alıp da termal macun gibi süreceğiniz bir şey değil arkadaşlar. Bu üzerine şöyle hafifçe bırakacağım arkadaşlar ben. Sonra elle düzeltiyorum tekrar bunu. Hani o podluğunu alsın diye. Biraz çünkü üzerine VRAM'ler geldiği zaman yapışacak ve şu yüzeyi tamamen dolduracak böyle. Yani bunu termal macun gibi yaydıramazsınız üzerine. Kullanamazsınız o şekilde. Bir de dağılmayan bir ürün. Bakın şöyle göz kararı arkadaşlar.
Bu kadarı yeterli. Amacımız şu. Biraz buraları yüksek bırakın arkadaşlar. Çünkü blok üzerine oturduğu zaman o dengeleyecek zaten, o vidalara sıktığımız zaman tam olarak yüzeye temas edecek. Gerisini biliyorsunuz. Hızlı geçiyorum oraları. Ah, putik köpük de bu. Evet, kapağını kaybettik. Çok güzel. Nerede bunun kapağı şimdi? Aa, sizde de olan gözümüzün önündeymiş. Böyle bir şey yapıyorum, sonra kapağını kaybediyorum, gidiyor falan. Arkadaş. Kendi kendimize konuşmaya başladık artık ya. İlk defa da bu macunda başıma geldi. Şu iğnesinin ucu kırıldı. Ondan biraz sürerken arkadaşlar şöyle şey süreceğim buraya. Ölçülü sürmeye çalışıyorum çünkü fazla geliyor. Şöyle penan ucuyla da arkadaşlar şu tarafa biraz yedireceğim. Bak sonra abi hep diyordum plastik, şimdi metalle yapıyorsun değil mi? Ya bu penanın zaten kendine hayrı yok. Ben bunun metal olduğundan beri şüpheliyim. Düşünmüyorum yani. Şöyle güzelce yediriyorum arkadaşlar. Pena artık o kadar çok ısıya maruz kalmış ki metalliği gitmiş. Bak bu videoyu da kesmeyeceğim, biçmeyeceğim kanka. Böyle tek sekans göstereceğim size. Tamamdır arkadaşlar. Bu kadar da yeterli buraya. Bak yakından da göstereyim. Böyle oluyor. Şimdi cihazı toplayacağım çünkü o kısımlarını atlayacağım. Bak böyle oluyor. Yani puti köpük şöyle biraz yüksek bırakıyorum. Üzerine oturduğunda tam otursun diye. Bakın şu şekilde. Macunumuz da şu şekilde arkadaşlar. Burada şu siyah efsanevi kapağını göstermeden olmazdı. Şöyle çok değişik bir kapağı var abi. Efsane duruyor. Çok hoşuma gitti yani. Ben seviyorum ya laptoplarda böyle değişik değişik icatları falan. <laughs> Çok iyi ama yani harbi efsane duruyor.
Bak nedir ne değildir tane tane anlattım abi. Nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını hepsini söyledim. Güç kaynağına bağladım abi. Şu an 01'de tetikte abi. Bir start veriyorum makineye. Gelsin o güzelim Lenovo. Gelsin renkli renkli ışıl ışıl. Aha böyle. Şimdi çalıştıracağız abi makineyi. Bir stres testi yapacağız. Cihaz test edeceğiz. Herhangi bir sorun çıkmazsa sorun konuşamadım. Stres testlerinde teslim edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bilimle kalın. Medbil'de kalın. Hoşça kalın dostlar.